Merhaba arkadaşlar. Bugün Mode Akademi'ye nasıl giriyoruz onu göstereceğim. Buraya modeacademy.tr yazıp Search Enter'a basıyorum ve sayfaya direkt giriş yapıyor. Şimdi daha önce herhangi bir girişimiz yoksa buradan girişe basıp hesap oluştur kısmına giriyoruz arkadaşlar. Sonra buraya adımızı yazıyoruz. Mesela Hüseyin Gerçek çek dedim. Şehrimi seçiyorum burada. Okuduğum okulun şehrini, hangi okuldaysam İstanbul diyelim. İstanbul seçtim. İlçe olarak Bahçeli Evler dedim. Okul olarak da 15 Temmuz Şehitler İmam Hatip Ortaokulu'nu seçtim. Burada telefonumuzu yazıyoruz. Sonra e-posta adresimizi giriyoruz. Eğer e-posta adresimiz varsa direkt giriyoruz. Yoksa yapacağımız şey adımız, soyadımız. Ama benim tavsiyem muhakkak e-posta adresi alın ve öyle girin. Yoksa şifreyi falan unuttuğunuzda bulamıyorsunuz. Size şifre tekrardan gelmiyor. Hüseyin Gercek 34 T @gmail.com dedim. Böyle bir şey yazdım. 34 İstanbul'un plakası. 15 Temmuz'da T'de Temmuz 15 Temmuz'un şeyi arkadaşlar. Buraya da şifre yazın. Sonra kaydola basıyoruz arkadaşlar. Veri bulunamadı diye bir yer geliyor. İsterseniz buradan kaydet deyin. Kaydettikten sonra her zaman bastığınızda o şey gelir kayıtlı bir şekilde. Şimdi böyle bir sayfayla karşılaştık. Bu sayfayla karşılaştığımızda şuradaki dersler kısmına basıyorum arkadaşlar. Bizim gireceğim olduğumuz şey dersimiz şu Bootcamp. Bunu tıklıyoruz. Şimdi kaydoluna basıyoruz arkadaşlar. Hemen başla kısmına basıp artık dersimize giriyoruz. Canlı bağlantılar için buradan giriş yapıyoruz arkadaşlar. Size saat verdiğimizde şu saatlerde canlı bağlantı yapacağız dediğimizde şu linke tıklayarak Zoom toplantımıza dahil oluyorsunuz. Burada zaten ilerleyen zamanlarda tarihi ve saati de verilecek. Onlara da bakarak yapabilirsiniz. Şimdi burada ikinci yapacağımız şey kurulum ve arayüz kısmına geliyoruz. Blender programı indirme ve kurulum kısmı var. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladık.
Bakın Blender programı için indirme için buraya tıklayın diyor. Hemen altında şöyle aşağı indiğinizde görürsünüz ilk şey. Buraya tıkladığınızda indirilecek ekranı görürsünüz arkadaşlar. Download Blender deyip indirebilirsiniz. Blender'ı buradan indirirsiniz. Zaten şurada videoda da anlatılıyor nasıl indirileceği. Şu videoyu izleyerek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu Blender'ın kurulumunu anlatan bir şeyimiz. Bu da Blender arayüzü anlatan dersimiz. Sonra bakın arayüz ödev kısmı var. Tıklıyorum arayüz ödev kısmına, ne yapacağımızı da göstereyim. Burada ben ne istemişim ödev olarak? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane ekrana bölmüşüz ve her ekranda bu pencerenin işlevlerini yazan yerleri de belirtmişim. Buna benzer bir tane sayfayı Blender sayfasında yapıyoruz. Şöyle hemen göstereyim bir tane Blender sayfamda ne yapacağımızı yapıyoruz. Burayı ikiye bölmüşüz. Burayı da şu kısım View Editor, Grab Editor yapmışız. Böyle bir ödev vermişim size arkadaşlar. Bunu ne yapacağız? Klavyemizde F12 var. Yani F12'nin hemen sağ tarafında Print Screen kısmı var. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra ödevi yaptıktan sonra bu Blender sayfasında Mode Academy kısmına geliyoruz arkadaşlar. Bu ödevimizdi. Ödevi nasıl yapacağız onu da göstereceğim. Böyle bir sayfayı yaptık Blender'da. Mode Academy kısmına gidiyoruz. Aşağıya doğru iniyoruz. Geldik geldik. Şurada kursiyer açıklaması denen yer var. Oraya tıklıyoruz. Sonra sağ tuşa basıp yapıştır diyoruz. Ödevimizi yapıştırdık. Gönder diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Burada yine arayüz interface quiz var. Quiz'e basıyoruz. Bakın sınava başla diyoruz. Sınava başladık. Gönder dedim sınavı. Burada puanların tekrar sayısı, deneme ikinci oldu. İstersen sınava başla, sınavı başlat diyoruz. İsterseniz geçer not aldıysanız direkt devam edebilirsiniz. Sonra şurada hareket araçlarına gelelim arkadaşlar. Yine kursiyer ve nesne ekleme kısmı var. Bakın ödevleri var. Nesne taşıma aracı, quiz var. Robot ödevi var mesela. Çıkalım robot ödevine, alt kısma geliyoruz.
Sınavı başlat diyoruz arkadaşlar. Sonra alt kısma yapıştırıyoruz. Şöyle sonra yaptığımız şeyi buraya yapıştırıyoruz. Yani ödev kısmı da bu şekilde. Buradan videolarımızı izliyoruz. Videolarımızı izliyoruz arkadaşlar buradan. Bakın alt tarafında da her videonun alt tarafında özet var. Özetlerde de arkadaşlar kısa yolları da görebilirsiniz. Bakın yakınlaştırma, pan, basılı tut, sürükle. Mouse'un orta tuşunu ya da farenin tekerleğini şu kısma basılı tut, sürükle. Yani kısa yollarımız da var burada özet kısmında. Ödevlerimiz de, quizlerimiz de burada arkadaşlar. Videomuzu izleyip ödevimizi yapıp ekran görüntüsünü alt tarafa yapıştırıp bitiriyoruz arkadaşlar. Benim bu platformda anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki derste görüşürüz arkadaşlar.